Ben teşekkür ederim. İyi günler İyi günler Nereye efendim? Hava alalım Tabii Ama bu trafikte nasıl yetişiriz bilmiyorum Merak etmeyin Bakın Üç farklı güzergâhtan götürebilirim sizi A, B, C Bence iyi tavsiye ederim Öyle mi? En az 20 dakika kazanırız Olur, kaptan sizsiniz. Akşamki maç ne oldu biliyor musunuz? Beraber efendim. Değişik yorumlarını okumak isterseniz, buyurun. Hay Allah, nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Hiç telaşlanmayın, şimdi hava alanlarımız. Yolculuk ne tarafa? Frankfurt. Alo, Frankfurt uçağında gecikme var mıydı? Teşekkür ederim. Zaten uçağınız yarım saat öterli kalkacakmış. Öyle çekin de yaptırayım. Pencere yanı koridor mu? Pencere kenarı lütfen. Alo? Ne tür müzik seversiniz? Ben mi? Klasik. Neden? Buyurun. Başka bir arzunuz? Evet, bir kahve lütfen. <laughs> abartılı mı buldunuz? O zaman sizin bankanız henüz garanti değil. Bizce bir görüşün. Zaten siz hep başka bir arzunuz diye soran bir bankanız olsun istemez miydiniz?